Merhaba arkadaş, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games'in dördüncü bölümünü oynayacağız. İnşallah yine hile yapmazlar. Heh, tamamdır. Hangisine girsem? Hadi hadi. Heh, başlayacağım. iki on beş var daha. iki dakika olmuş. Chester biz atacağımız kesin. Ortada kalan Türkler. Evet. Her zaman survival oynarız. Video çekeriz. Her zaman çekeceğim yani. Hunger Games oynarız. Video çekeriz. Yani her şey var. Evet. Kaç dakika kaldı be? Kaç dakikadır bekliyoruz? Bir dakika. Ya hadi ya, ama sıkıldık. Hadi bakalım. Oo, şu karşıdaki adamın tipi güzelmiş. Parlıyor marlıyor. Hadi bakalım. Five, four, three, two, one, one. Başladı arkadaşlar. Giy giy. Hop. Oo, hileye bakın arkadaşlar. Oha. Yani o kadar da olmaz. Dal dal dal.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Şurada chest vardır diye düşündüm ama yok. Ya nerede chest bulacağız? Ha, gel gel gel. Oo, git git git. Kaç. Öldüm abi. Öyle şey mi olur? Hmm, üstüm gitti. Aa, böyle Hunger Games'im ben. Niye böyle bir şey yapalım? Böyle işim olur. Hile yapacağım lane. Haydi son. Kılıçlarımı götürdünüz. Yazıklar olsun. Hadi ama hangisi? Birisini açın. Pikachu. Seni hiç sevmiyorum Pikachu. Hadi ama. Çık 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 çık. Aha, birisi girdi. Running olsa ne olacak? Ya bir çıkın. Bakalım, bekliyoruz. Join. Hadi ama. Hmm, dın dın dın. Ha, çıktı. Herkes giriyor. Biz de girdik. Hop bir de hop bir de hop hop hop. Bir tane bile diamond vermediniz. Niye lan? Kaç dakikadar? Üç mü? Böyle dakika mı olur? Hmm, iki otuz. F B. Kaç dakika var? Sıkıldım. İlk defa üç dakikalık bir Hunger Games'e giriyorum.
Ben niye böyle konuşuyorum? Ana. Evet. altı dakika olmuş. Yani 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 yani. Türk olan yazmış biri. Türk olan. Ben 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 ben. Ben. Evet, bekliyoruz. bir otuz. Hmm, hadi bakalım. Birkaç mı gelmiş? Hangi? Onu. Ha bakalım. Ya kaçmayın. Oh. Ya abi hadi. Ya arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.